Ucuz mazot. Pahalı kan diye sürebilir şiir ama sürmeyecek. Kimse masadan kalkmasın. Anlaşmada hesap ortak yazılı. Boş bir ayakkabıyla dolu bir ayakkabı arasındaki fark kadardır bazen insan. Çünkü herkes ucuz mazot ve ucuz ayakkabı almak ister. Neden sonuç arasındaki kanlı ilişki ve sokaklardaki toplu striptiz. Striptizden kastım imgesel bir şey. Kocasına çorap seçen bir kadınınki. Halkın yüzde yetmiş beşle desteklediği katliamlar da özelleştirilsin. Kandiller tebrik edilsin ve herkes otururken karnını içine çeksin. Şimdi burada bebeğim, aşkım, bir tanem, hatta hepsinden iki kere. Canlı müzik eşliğinde söylediğimi farz et, etkileyici olsun diye. Böyle durumlarda işiniz bitince müzisyeni öldürebilirsiniz. Sonra her şeyi unuturuz. yüz seksen bin gigabaytlık unuturuz. Normal koleksiyonuna iki, memnuniyet koleksiyonuna bir parça daha ekleriz. Hiçbir şey olmamış gibi bir mısrayla devam ederek, bensizim, bütün mazeretlerini anlıyorum seni yalnız. Ucuz mazot, dizel araba diye sürebilir şiir ama sürmeyecek. Hiçbir şey olmamış gibi sürdüremem bu sıkıcı ironiyi. Hatır, hatalarını ve A'dan Z'ye bir dizi oluşturanları, diziyi bozan, ilk fırsatta unutulacaklar listesine eklenenleri, bunlar üzgün birinin cümlelerine benzemiyorsa üzgünüm. Ama boş çocuk terliklerine, ama Tanrım. bir Eylül iki bin beş tarihli Hürriyet'te fotoğrafları vardı. dokuz yüz elli üç ölü. Hürriyet okuduğum için özür dilerim. Hesap ekstremdeki artı ve arabamın full deposu için özür dilerim. Beni seversin, varsa bir hakkım onu kullanıyorum. Tanrım, mola. Osman Konuk.